Evet arkadaşlar, yeğenimle birlikte, Arda ile birlikte bugün takımlara karşı ikimiz oynayacağız. Arda Pochinki mi, Georgopol mu, Nova mı?
Nova tehlikeli olduğundan Georgopol olsun.
Tamam, atladık Georgopol o zaman Arda ile birlikte arkadaşlar. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi, kalamayacağız mı Arda'yla?
Ben bilmiyorum, sen için. Ben ölürüm.
Ölmezsin Arda'cığım, ölmezsin. Yakın oyna bana, tamam mı Arda?
Tamam. İki kişi atlıyor.
İki kişi indi dayıcım. Ben şu konteyneri alacağım. Şey, hangar alacağım. Onlar önümüzdeki yere indi. Hangardan geriye doğru çıkarız. Silah bulurlarsa vururlar bizi. Tamam, tam, tam iyi bana sal. Sal bana.
Tamam.
Mermilerini at. Tamam. Gel burada V S S var, onu al. Birini düşürdüm Arda. Biri temiz.
Öbürkünü de ben düşürebilirim miyim?
Düşürebilirsen düşürebilirsen düşür dayıcım. Şu taraftasın. Hadi lobiye kardeşlerim. Tamam, bunları düşürdük. Ee, D P ben mi alayım, sen mi alıyorsun? Al.
Kar doksan sekizi atayım mı?
Dursun şimdilik. Tamam, lootuna bak Ardacığım. Lootumuzu yapalım, buradan çıkalım dayım.
Tamam.
Adamını kaldırmak yerine orada silah verseydin daha iyi oynardınız diye tahmin ediyorum. Başka gelen görmedim ama dayıcım.
Ben gördüm bir tane adam. Vuruyorum.
Vur vur. Tamam, buradakini de ben alıyorum dayım.
Burada temiz. Onda güzel silah varsa.
Kankam nereye gidiyorsun ya?
Orada adam. Onun canı birdi. Yumruk da falan öldürdü.
Hadi gidelim, oyuncu bitiyor bak.
M dört burada da varmış.
Hadi gel Arda yanıma. Gel de gidelim.
Araba vurup geliyorum.
Ha, işaret fişeği buldum ben. Atayım mı hemen? Dur, işaret fişeğini atayım. Adamlar gelsin.
Bana önce gelmiş gibi.
Be Yok fişeği ben attım ya dayım.
Çok yaklaşmış. Ha, çok yaklaşmış diyorum.
Altında kalma. Alt.
Artın da var mı?
A V M'yi alıyorum dayım.
Tamam. Burayı da ben alayım.
Hadi gidelim.
Orada buldum. Bak. Ben düştüm mü?
Sık. Ulan Arda. Nasıl çaldın kilimi? <laughs> Kompu varmış.
Bak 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 yorunu özlemişim ya.
Arda önümüzde araba gidiyor şurada.
Marked a location.
Sür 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 sür. Turboyla git. Turboyla turboyla turboyla. Evlere kafa attır orada.
Burada adamlar.
Nerede onlar?
Ön taraftaydı.
Buradan da gitmişler ki ya. Of. Yemin ediyorum.
Adamlar.
Adam kovalamaktan artık sıkıldım ya.
Location.
Arda maşallah çarpmadığın yer kalmadı dayım. Boş ver dayım. Adam yok zaten. Biz boşa geziyoruz.
Evet adamlar. Yok. Mermi gibi.
Aha araba. Sağında. Birini düşürdüm. İkinciyi düşürdüm. Üçünü de düşürdüm dayım.
Yedi gün olmuştur.
Altı oldu dayım da. Mermi toplamam lazım. Araba geliyor.
Ben durafa gidiyorum.
Aslan dayım. Geri kaldı üç kişi.
Ben ölürüm ben şunka.
Nerede bu geri kalanlar? Aha motor geldi. Salak motordan düştü ya. Göster kendini canım. Arda ne yaptın Arda ya?
Adam çok iyi oldu.
Ah, ah.
Hiçin yok mu?
Arda smoklardan gel bana doğru. Derken adam seni düşürdü dayıcım. Hadi bakayım. Hadi lobi hadi. Oy A V M vuruşuna bak şimdi dayı.
Adam başka mı?
Oy smoke içi vurdum bak bak.
Selamünaleyküm. Türk müsün?
Türk müsün?
Selamünaleyküm kardeşim.
Alo.
Selamünaleyküm.
Alo.
Alo.
Selam.
Sesin.
تهاك.
Türk Türk sen?
تهكر.
Anlamıyorum ama.
Hello.
من وين؟ من تركيا؟
Türkiye.
أهلا بيك.
Hello.
أنا من العراق.
Sen Arap.
يعني؟
YouTube By Frog.
الو.
Hello. Tava.
تنك تني.
Tava tava. Hadi gel.
ما عندي طاوة.
Sende yok mu tava?
ايه هاي. انت يوتيوب؟
Hadi gel.
انت يوتيوب؟
YouTube YouTube. YouTube.
اسمك؟
By Frog.
هسه راح تنشره؟
Vallahi anlamıyorum. Hadi tava tava kapışalım gel.
يلا.
İkinciyi vurdum, nasıl düşmezsin kardeşim? Ay tavalandın.
لا.
Tavalandın.
اسمك؟
Türk benim.
Çizmek.
انت ايش اسمك باليوتيوب؟
YouTube By Frog. Ee Ardacığım on dört külle bitirdik bu maçı da. Hadi bakalım.